Oha, cidden geldi.
Evet, geldi.
Şaka yapıyorsun.
Yok, şaka değil. Gerçekten senin direkt ana.
Ben gratis'e gidiyorum.
Pardon, merhabalar.
Merhaba.
Müsait miydiniz?
Müsaitim.
Bugün seni mutlu etmek için sana ne kadar para göndermemi istersin?
Gratis'e girecektim. 5-10 bin lira çok iyi olur.
5-10 bin lira, tamam. Peki 5 bin lira mı 10 bin lira mı istersin?
10 bin lira olsun imkan varsa.
10 bin lira.
Evet.
Tamam, okey o zaman. Şöyle senden ricam bir IBAN'ını açar mısın karekod olarak? Ben sana hemen buradan yollayayım. Bir dakika, şöyle gelelim. Evet, tamam.
Gerçekten yollayacak mısın?
Gerçekten yollayacağım. 10 bin lira sana yolluyorum. Evet, ciddiyim. Şimdi birazdan düşer. Tepkini çok merak ediyorum, bakalım.
Şok içinde bekliyorum şu an.
Hadi bak.
Oha, cidden geldi.
Evet, geldi.
Şaka yapıyorsun.
Yok, şaka değil. Gerçekten senin direkt ana direkt gitti arkadaşlar.
Ben gratis'e gidiyorum.
Evet. Gelelim. Şöyle, benim bunu da tutmama gerek yok. Ben de şaşırdım, heyecanlandım. Evet arkadaşlar, siz olsaydınız ne kadar parayla mutlu olurdunuz? Yorumlarda belirtin. İçinizden bir kişiye o parayı göndereceğim.